Selamlar. Bugün sizlerle beraber kara kalem koleksiyonunu çekeceğim. Hadi başlayalım. Şöyle alalım. Arkadaşlar birincisi böyle manzara resmi. Ben bunlarla arkadaşlar uğraşıyorum. İkincisi böyle. Yüzüm gözükmedi. Üçüncüsü böyle. Çok tatlı. Dördüncüsü böyle. Şöyle koyalım. Beşincisi böyle. Çok tatlı. Altıncısı böyle. Yedincisi böyle. Çok kötü çizdim. Sekiz böyle. Bunu da biraz kötü çizdim. Böyle bakıyorum. <laughs> Diğeri de böyle. Gözü kapalı. Gözünü çizdim çizdim. Yanlış çizdim. Böyle yaptım. Şöyle yaptım. Ben bunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Bu çok tatlı. Araya değişik değişik şeyler karışmış. <laughs> Bir sürü şey var. Bulmaya çalışıyorum şu anda. Ha, buldum. Bir tane daha böyle bir tane çok tatlı. Bir tane böyle arkadaşlar ben bunu çok beğeniyorum. Kendim yapıyorum ya. Uğraşıyorum, çok da güzel oluyor. Bunu pek çizememişim. Böyle dalını falan. Bir tane gülüm. Şöyle çok güzel. Çok da şirin. Ağacın dalını çizememişim. Çok kötü olmuş. Yaprağın içinde bir dünya. Arkadaşlar buna benzer bir tane daha resim var. Kötü çizdim. Bunu da öyle. Bu mükemmel. Harikulade. Bunun dudağı olmadı. Burada da saç eklesem mi diye düşünüyorum. Belki eklerim. Şöyle bir resim daha. Şöyle fotoğraf çekilen bir kız. Arkadaşlar ben bu resme bayılıyorum. Çok tatlı. Çok güzel. Bu neymiş? Neye benzetmeye çalışmışım hiç fikrim yok. Bu mükemmel çizmişim. Ve son olarak şurada kalmış. Bunu arkadaşlar kötü çizmişim. Evet arkadaşlar, kara kalem koleksiyonum bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.